Artık kesin bitirdim.
Merak eder mi?
Aradım, bir arkadaşıma gidiyorum dedim.
Daha çok kızmıştır.
Yok canım, cehenneme kadar yolum var dedi. Neyse, ondan konuşmayalım artık. Sinirimiz bozulmasın.
Yarın bizimle birlikte iki firma daha girecekmiş toplantıya.
İyi oldu aslında. Onların talepleri de aynı, gündem oluşturur.
Halil'in senin oğlun olabileceğini hiç düşündün mü?
Neyin var senin?
Hiç.
Kafan yeni çevireceğin dolaplarla çok dolu galiba. Dalıp dalıp gidiyorsun.
Benden bu kadar mı nefret ediyorsun?
Bak, güzel bir yemek yiyorum. Tadım bozmaya için niyetim yok.
Balayına Bosna'ya gidiyormuşsunuz. Sekreterin söylemedi, kendi yöntemlerimle öğrendim. Sen de Zeynep gibi iz mi süreceksin?
Bakalım. Vaktim olursa ben de bir araştırma yaparım belki.
Şuradan çıkalım.
Sema?
Merhaba.
Uzun zaman oldu.
Evet.
Seni yeniden göreceğimi hiç tahmin etmiyordum.
Öyle.
Oğlum.
Evlendin mi?
Evet.
Merhaba delikanlı. Benim adım Mithat.
Memnun oldum, ben de Halil.
Odama çıkıyorum ben. Dinleneceğim, sabah erken kalkacağım. Hadi afiyet olsun.
Sağ ol.
Yemekten kalktık şimdi. İyiyiz anneciğim, merak etme. Emine çay da demledi. İçeceğiz şimdi.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.